Şubat ayı itibariyle alımlar devam ediyor arkadaşlar. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörlüğü'nden sözleşmeli bilişim personeli sınavına başvurular başladı. 31 Ocak 2022 tarihi itibariyle başladı. 28 Şubat 2022 tarihinde bitecek arkadaşlar. 7 kişi alınacak rektörlüğe. Tecrübeli 6 yazılımcı tam zamanlı çalışacak arkadaşlar. İş analizi, eğitim dokümantasyonu destek personeli olarak da bir kişi, o da tam zamanlı çalışmak için alınıyor. Neler gerekiyor arkadaşlar? Bakın, sözleşmeli bilişim personeli pozisyonunda istihdam edilmek ve tam zamanlı çalıştırılmak üzere 14.3.2022 tarihinde Katip Çelebi Üniversitesi Rektörlüğü'nde yapılacak yazılı sınavda 7 adet sınavla girilecek buna. 7 adet sözleşmeli bilişim personeli alınacak arkadaşlar. Sınav dışında daha doğrusu ÖSYM tarafından son 2 yıl içerisinde yapılan KPSS, Kamu Personel Seçme Sınavında en az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Bunun P3 puanın %70'i size bir dil avantajı sağlayacak. Yabancı dil puanının %30'u bir dil puanı sağlayacak. Bunları da dikkate alacaklar. Artı yazılı sınavda gösterdiğiniz başarı. Müracaat etmek isteyen arkadaşlarım müracaatlarını buna göre yapabilirler. 31 Ocak'ta başladı, 28 Şubat'ta müracaatlar bitiyor. Nereden müracaat edeceksiniz? Bakın burada ubs.ikc.edu.tr 81 Bilişim Personeli Başvurusu adresi üzerinden elektronik ortamda. Bunları videonun altına atacağım ve başvuru şekli ve tarihinde bu linki görebilirsiniz. Buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi 28 Şubat 2022 saat 5.30'dur. Başvurulan pozisyona ait aranan şartlar için başvuru için istenen belgeler başlığında belirtilen belgeler başvuru sisteminde ilgili alanlarda yüklenmesi gerekiyor. İnternet üzerinden. Başvuru için gerekli belgeler yüklendikten sonra başvuruyu tamamla butonunu kullanarak başvuru işlemi tamamlanacaktır. Bu duyuruda belirtilen esaslara uygun olmayan faks veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru işlemlerinin hatasız, eksiksiz ve duyuruda belirtilen hususlara uygun olarak yapılmasından adayın kendisi sorumludur diyor. Üniversite bu konudaki hiçbir sıkıntıyı kabul etmiyor. Diğer bütün detaylar videoda altına ben bu linki atacağım. Bu linkte mevcuttur. Düşünen arkadaşlarım için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.